Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Köy biraz seyret orada da haber koy yedi kurumuş alır peşinden.
Uzun bir aradan sonra sizlerle Brawl Stars'a devam ediyoruz. altmış iki kat bir karakter yapıp da geldim. Yanım hiper şarjla videolarımdan bilirsiniz. Mayın var. Oyuna Kenji gelmiş. Bunu çok istiyorum. İsteyenler buradan
Hadi Kezban.
durun. İsteyenler buradan parayla da alabilir. Ay Kezban. Arkadaşlar.
Hadi Berat kalk hele.
Tek hesaplaşma mı oynayalım? En son kupa kasıyordum, bu adamı geçmeye çalışıyordum.
Hadi yürü. Hadi Berat. Hadi hadi Berat yürü. Laf edip durma. Döndü.
Uzun bir aradan sonra video geldi. Okullar nasıl? İyi misiniz? Kötü müsünüz? Düello oynayalım ya. Düelloyu severiz, sevmeyenleri döveriz kardeş.
Çok sık enfeksiyon ajanlarına maruz kaldığını,
Let's dig up some trouble.
yaptığını biliyoruz. Bu işte halk arasında küçük hastalığı
Ah, ah. Çüş, çüş, çüş ben, çüş.
Lenfoma yapıyor. Yine hepatit B ve C virüsü doğrudan hastalık meydana getirebiliyor. H I V virüsü
Know who I am?
Hadi Umut kalk gidiyorsun, Umut kalk.
Evet arkadaşlar.
Umut hadi kalk.
Evet arkadaşlar. Köydeyiz. Annemi duydunuz. Gidiyoruz biraz sonra. Huhu, basit. Ne söyleyeyim de videoyu bitireyim. Allah öldürün onu. Neyse videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bay bay.